It's a trap!
Arkadaşlar merhaba. Kafeste Miyiz'in bu haftaki konuğu dövme sanatçımız Tevrat GEDİK. Tevrat hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı Ömer.
Ben de çok teşekkür ederim. Bizi burada zamanından ayırıp yanımızda olduğun için çok teşekkür ederim. İlk programlarımız zaten.
Estağfurullah. Keyif alacağımı düşündüm ben de.
Biz de onu umarak yaptık.
<laughs>
Seni yer yer biraz zorlayacağız ama.
Sorun değil.
<laughs>
Bakalım kim kimi zorlayacak. <laughs>
Öncelikle Tevrat kimdir? Bize birazcık bahsedebilir misin?
Şimdi şöyle, ben resim okudum. 4 senemi verdim resme. Daha sonra yüksek lisansa başladım ama çeşitli sebeplerden dolayı yüksek lisansı bıraktım. Aynı yıllarda dövmeye yönelmeye başladım. Farklı işler yapıyordum. Sivil toplum işi yapıyordum. Sivil toplumda yöneticilik yapıyordum. Hobi gibi biraz daha dövmeyi arada götürüyordum ama bu sefer dövme ya da resim benim için geri planda kalmaya başladı. Bu sefer öne almaya çalıştım ben de dövmeyi ya da resmi. Benim için şu anda dövme resim gibi bir şeye dönüştü. Yani bir nevi resim yapıyorum.
Peki hani böyle resimden dolayı dövmeye bakmadan hani herhangi bir şey figüre bakaraktan çizebiliyor musun mesela kalıp almadan?
Tamamen kendi elimle de çizebiliyorum. Yani kalemimi alıp işte herhangi bir transfer kağıdı kullanmadan, taslak kullanmadan herhangi bir görsel referans noktasında bir görsel lazım olacaktır mutlaka.
Tamamen. Ha.
Ondan yararlanarak bir şeyler çizip kendim doğaçlama boyayabiliyorum yani.
Peki şöyle söyleyeyim. Dövme de nasıl yapılır?
Dövme nasıl yapılır? Şimdi çok genel bir soru ama dövme şöyle yapılır aslında. Önce yapmak isteyen birisi olması lazım. <laughs>
<laughs> Önce
Evet, o olmadan dövme yapamıyoruz. Yapıyoruz ama kalıcılığı farklı oluyor işte. Portakala mandalinaya yapılabiliyor ya da işte yabancı sanatçılar domuz kulağına çalışıyorlar. Ya da ne bileyim tavuk derisine çalışılabiliyor veya evet, öğrenme aşamasında ya da <laughs> evet.
Bunlar öğrenme aşamasında mı? Ama sen yaparken bir kobay lazım.
<laughs> Çünkü domuz kulağı yok burada.
Senin bir kobayın var mı?
<laughs>
Anlatmak istediğin bir kobayın var mı önce?
Kobayım çok.
Sonradan düzelttin mi?
Ama tavsiyem kobay olmadan öğrenmeye çalışmak çünkü geri dönüşü uzun vadede sıkıntı oluyor.
Peki sonra bu kobayları düzelttin mi? Önemli olan bu.
Tabii düzelttim. Ben düzelttim yani. Düzeltmeye de çalışıyorum. Hala bazen karşılaşıyoruz. <laughs>
Peki şöyle söyleyeyim. Bu kobaylardan yaparken bir para talep ettin mi yoksa olsun diye mi?
Ben yani bu zamana kadar hiç karşılıksız iş yapmadım açıkçası.
<laughs> Bu çok samimi oldu.
<laughs>
Bizden ne isteyeceksin?
Ya bu buradaki yani değer verdiğin herhangi bir şey olabilir yani illa maddi bir şey olması gerekmiyor. Karşılıklı bir değiş tokuş olması lazım ki sen bunu taşıdığın zaman bir bedel ödediğini bilmen lazım ki bu senin için kalıcı bir şey dönüşsün. Yoksa önem vermiyorsun. Bakımına önem vermiyorsun. Uzun vadede bunu göstermene, taşımaya önem vermiyorsun gibi. Ya benim gözlemlediğim bunca zamandır yaptığım dövmelerde bu yani.
Dövme fiyatları nasıl belirliyor?
Dövme fiyatlarını nasıl bölüyorum?
Böyle yani şimdi güzel bir kızla bir erkek arasında fark ediyor mu?
<laughs> Nasıl? Nasıl? <laughs> Nasıl nefes aldığımı gördün mü? <laughs>
<laughs> Nefes alışı önemli diyorsun.
Şimdi ya ben spesifik aslında dövme fiyatı, yani her dövmeci kendi fiyatını kendisi belirler işte. Esnaf olan bir dövmeciye gidersiniz işte makine açılış fiyatı vardır işte genellikle işte 100-150 lira arası.
Mesela şu an makine açış fiyatı sende ne kadar?
Ya ben çok makine açılış fiyatına girmekten ziyade tasarımına <laughs> girmeyi tercih ediyorum.
Sen diyorsun ben parayı seviyorum.
Daha, <laughs> daha çok böyle yapabileceğim şeyler olduğu zaman keyifle çalışabileceğimi düşündüğüm şeyleri çalışmayı tercih ediyorum aslında.
<laughs> Ama ben senin çalışmalarını takip ediyorum. Hani Instagram'dan da. Şöyle bir şey var. Sana genelde hep şansından mıdır kapatma dövmeler geliyor. <laughs> Milletin açıklarını kapatmakla gidiyorsun.
Yani <laughs> coğrafya kaderdir diye bir güzel bilmiyorum ama arkadaşlar çok fazla küs dövmeye sahip olmuşlar. Yani yaşadığım, daha doğrusu bulunduğum çevrelerde. Ben de tabii ister istemez bunu sirkülasyona dönüştürmek için iş alman gerekiyor başlangıçta.
İş alman yani bu.
Bu da kapama dövmeleri oldu ilk etapta. Kapatabilir misin, kapatamazsın mısın? Paraya ihtiyacım var, ne yapacaksın?
<laughs> Parayı tercih ettim.
<laughs> Parayı tercih edin, kapatırım. <laughs>
Peki şöyle söyleyeyim. Normal sıfırdan bir dövme yapmak mı daha kolay senin için? Yoksa hani kapatma dövme mi daha kolay?
Şimdi kolaylığından ziyade ben yapılabilirliğine bakıyorum aslında. Yani benim için ne tatmin edecek, yani nasıl bir sonuç ortaya koyacak. Kapatma dövmeleri çok güzel kapatma dövmeleri de var ama ayrı bir ustalık istiyor yani. Çünkü belli zaman sonra o alttan o renkler çıkıyor. Ona göre renkleri uydurmak gerekiyor vesaire.
Bu peki bu renklerde solma var mı? Mesela son zamanlarda şey çok moda. Renkli dövmeler çok moda ama hani solmalar oluyor.
Evet.
Veya şöyle söyleyeyim. Dövmenin mevsimi var mı?
Dövmenin mevsimi yok aslında ama bakımını iyi yapan birisi için söyleyebilirim bunu. Yani yaz aylarında hava sıcak, terleme, deniz, güneş vesaire gibi şey etkenler dövmenin uzun vadede renk solmasını, hatta iyileşme aşamasında büyük sıkıntılar yaratmasına sebep oluyor. Enfeksiyon falan kapabilir yani. O sebepten genellikle sağlıklı olan kışın soğuk aylarda yaptırmaktır. Çünkü bakımı daha kolay oluyor. Ama bakımını iyi yapabiliyorsanız yazın da yaptırabilirsiniz yani. Çok önemli değil.
Yani mesela terledik mi falan etki ediyor yani.
Evet, etki ediyor tabii. Tuzlu sonuç olarak. Bunu sadece görsel bir şey olarak düşünmemek lazım yani yaptırdığınız dövmeyi. Çünkü aynı zamanda bir yara yani. İğneyle beraber biz deriyi dolaylı yoldan deforme ediyoruz.
Peki hiç böyle enteresan bir olay yaşadın mı? Hani dövme yaptırırken bayılan veya <laughs> var mı?
<laughs> Nasıl güldü?
Böyle, böyle.
<laughs> Hayatımda bir kez <laughs> yaşadım bunu.
Nasıl?
<laughs> Yani ben daha önce hiç bayılan, dövme yaparken bayılan görmediğim için kendisine de yani bence sıkıntı olmayacaktır dedim ama <laughs> bayıldığı zaman acaba şaka mı yapıyor diye de kendi kendime düşündüm.
Düşündüm. Yani ilk bir kez mi başına geldi bu?
Kulakları çınlasın. <laughs> Ki hayatımda bir kez başıma geldi.
Dövme hayatı. Kaç yıldır dövme yapıyorsun?
2012'den beri yapıyorum.
Yani yaklaşık 8-9 senedir.
8-9 senedir. Evet.
9 senedir başına ilk defa geldi.
Yani son 3 senesi daha profesyonel diyelim ama öncesi biraz daha işte amatör şartlardaydı.
Yani anladım. Peki hani biz senin bir de şeyini biliyoruz. Bu montlara, ayakkabılara boyama yapıyorsun. Hani bu biraz daha güzel sanatlara giriyor.
Yani ben az önce konuşmamızın başında da belirttiğim bir şey vardı. Ben resim eğitimi aldım. Bunu tatmin etmem gerekiyor bir şekilde. Dövme ile her zaman tatmin edemediğim için bazen işte bir şeyleri boyayarak işte evimde kendi kapımı boyadım mesela.
<laughs>
Onu Londra telefon kulübelerine benzettiğim bir kapı var.
Yani sen bunu paraya çevirmeyi seviyorsun. <laughs> Ben bunu anladım.
Ya bir şekilde hayatta kalmam lazım. Ben sanatçıyım atıyorum. Yani hayatımı bununla idame ettirmem lazım yani.
Yani sanatımla para kazanıyorum. Doğru söylüyorsun. Ya bir yerde hepimiz zaten dediğimiz gibi kafesin içindeyiz.
Evet.
Yani bir para kafesinde dolanıyoruz.
<laughs> Yani bir şekilde hayatta kalmamız lazım.
Pekala. Bunlar güzel, hoştu. Ama birazcık seni zorlayacağım, haberin olsun.
<laughs> Dinliyorum.
Şimdi benim merak ettiğim, bunu sadece düşünüyorum ki ben merak ediyorum. Öyle düşün. Şimdi dövme yaptığım biriyle birlikte oldun mu?
Dövme yaptığım biriyle birlikte oldum. Dövme yaptığım biriyle zaten her zaman birlikte oluyorum. Niye? Çünkü <laughs>
<laughs> Burası ince.
niye? <laughs> Çünkü beraber çalışıyoruz yani bir vakit ayırıyorum ona.
Ben bundan bahsetmiyorum ama.
<laughs> Ama kaçamak cevaplar.
<laughs> Ben bundan bahsetmiyorum. Hadi bunu böyle kabul edelim. Peki ödemeyi farklı bir şekilde teklif eden oldu mu?
Tabii abi kaçak mazotla falan ödemek isteyen oluyor olarak. Mesela pandemi zamanları.
Evet, zor.
Sıkıntı.
Pandemi sürecinde dükkanlar kapalıydı.
<laughs> Aynen. Dükkanlar kapalıydı. O zaman ister istemez evde yaptık bazı dövmeleri.
<laughs> Dövme mi yaptın?
<laughs> Dövme yaptım.
<laughs> Peki dövme yaptığın en enteresan yer neresi?
<laughs> En enteresan yer. Senin düşündüğün...
Ya bir kabaşullah muhabbeti var ya, ondan soruyorum.
<laughs> Ama beklediği şeyi duyamayacaksın. Çünkü ben her bölgeye dövme yapmıyorum maalesef. Yani cinsiyet fark etmeksizin.
Mesela ha, fark etmeksizin yapmıyorsun, anladım.
<laughs> Yani neydi?
Bir kafası var, Kahramanmaraş'ta mısın?
Kamasru'dan mıydı? <laughs> Ya benim dayandığım temel nokta benim için estetik bir şeye dönüşecek mi? Yani ben çok estetik bulmuyorum açıkçası o tarz dövmeleri. Yani benim için bir şey ifade etmiyor ama taşıyan için mutlaka bir şey ifade ediyor.
Anladım. Sen diyorsun ki ben dövme yaptığım yeri önce kendim hani bir sanatkar olarak göreceğim ondan sonra.
Evet. Biraz maalesef seçiciyim.
<laughs>
<laughs>
Bunu da kabul edelim böyle. Dövme yaptırmak isteyenlere bir tavsiyem var mı?
Dövme yaptırmak isteyen arkadaşlar önce hayatlarında ilk kez dövme yaptırmak istiyorlarsa dövmeyi bir araştırsınlar hani nedir yani? Ne anlama geliyor?
Bir de bunun vücutta çok güzel bir laf var benim dövmeyle alakalı. Duydum hani parasını verip yanına götürebileceğiniz tek şey diye.
Evet. Evet, samimi olarak söylemek gerekirse mezara götürebileceğiniz tek şey hakikaten. Çünkü küpem var atıyorum. İmam seni yıkarken <laughs> küpeni çıkarıyor, takılarını çıkarıyor yani. Ya da ne bileyim giysiyle gömüyor, kefene sarıyor yani falan.
Yani örnek veriyorum giysini, gömleği, hepsini çıkartıyor, atıyor. Sonuç olarak vücudunda ne kalıyor?
Ama çıkaramıyor onu. Yani deriyi yüzmesi lazım.
Peki böyle bak şöyle bir şey de var hani dinde. Bu dövme kısımlarını öldüğünüz zaman keserek alıyorlar gibi bir şey var. Böyle bir şey var mı?
Yani ben hiç duymadım aslında. İlk kez senden duyuyorum. Ama
Ya ben de bunu geçen gün bir YouTube sayfasında rastladım.
evet.
Hani dikkatimi çekti. Hani bunu bir aslında hocaya sormak gerekir.
Öyle düşündüğümüzde ama ben bunu hani senden duymak isterim. Hani böyle bir şey var mı?
Ya ben ilk kez duyuyorum bunu ama bazı kültürlerde şey var işte. Ölmeden önce derilerini yüzdürüyorlar. Japonya'da falan özellikle Uzak Doğu'da. Tamamen vücudundaki dövmeleri yüzdürüyor. O şekilde gömülüyor ya da yakılıyor neyse dini inanışı. O şekilde dövmeleri saklanıyor kalıcı bir şekilde.
Yani muhtemelen ben de öyle bir sayfada izlemiştirim. Hani o yüzden sorma gereği duymuştum.
Belki de bilmiyorum ama ben ülkemizde hiç duymadım yani dövmesinin yüzüldüğünü.
Ya ne bileyim.
<laughs>
Peki şey soracağım sana. Böyle illegal olmuyor gerçi. Dövmenin bir yaşı var mı? Hani 17-18 yaşından küçüğe yapabiliyor musun?
Şöyle ki yasal olarak bir dövme yapmak için 18 yaşına doldurulmuş olman gerekiyor. Çünkü sen yani 18 yaşını doldurmayan bir birey kendi temel hak ve özgürlüklerine sahip ama bazı kararları almak için maalesef vesayet durumunda oluyor. Annesine, babasına ya da artık vesayet kimdeyse abisi, ablası izin alması gerekiyor.
Veli. Ama şu anda çok var ki 14-15 yaşında çocuklarda var yani.
Yani ben yapmıyorum.
Ha, anladım.
Yapılmasını tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü tam olarak gelişmiş bir birey değil yani. Düşünce yapısı çok değişecektir, fiziken çok değişecektir, boyu birden daha fazla uzayacaktır vesaire gibi çok fazla etken var. Ben yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü tamam o an çok hevesli falan ama yani hepimiz belli yaşları geçtik, bazı şeyleri gördük. Bir süre sonra o da onun için dönüşmese de bir yerden sonra dönüşecektir yani. Çocukça aldığı bir karar olduğuna kanaat getirecektir. Çünkü seçeceği tasarım onu sana hissettiriyor. Yani üç aşağı beş yukarı ne olduğunu görüyorsun yani.
Ha, anladım. Anladım. Sen hani zaten istediği dövmeden anlayabiliyorsun düşüncesinin çocukça olduğunu.
Evet, evet.
O zaman ben sana şöyle son bir sürpriz daha yapayım. <laughs> Haberin olmayan.
<laughs> İyi dualar.
Şimdi biz seni zaten Instagram hesabımızda sen çekilişimizde bir dövme hediye edecektin.
Hı hı.
Bu yayından sonra YouTube'da bir çekiliş yapsak beğenenler arasında bir arkadaşımıza dövme hediye etmek ister misin?
Yani tamam yani edelim ama
Ama bize bir rakam ver. Hani böyle de ki şu kadarlık bir dövme.
şu kadarlık demeyelim de ben bir tasarım seçeyim.
Tamam.
Ya da karşılıklı beraber seçtiğimiz güzel bir tasarım olursa yani onun limiti bende kalsın.
Ama bak bayan garantisi vermiyorum. <laughs> Bayan garantisi vermiyorum.
<laughs>
Anlaştık mı?
Beyaz tenli garantisi verebilirsen <laughs> yeterli olur.
<laughs> Tamam, bana uyar. Abi çok teşekkür ederim. Hani gerçekten çok güzel bir sohbetti.
Rica ederim.
Abi sana son kez sorumuzu soralım. Kafeste misin?
<laughs> Kafesteyiz abi. <laughs> Kafese giremedik.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.